II. Abdülhamit ki o üstadın Necip Fazıl'ın rahmetlinin en önemsediği bir padişahtı. Kanuni'den daha önemliydi onun gözünde. Hatta şöyle der, Kanuni der Osmanlı döneminin en zirve noktasında gelmişti. Everest tepesinin başındaydı der o. Abdülhamit en dipte gelmişti diyor. Bu çok önemli bir benzetmedir. Kanuni bu tepenin ta tepesindeydi diyor. Çok yüksekte gözüküyordu diyor. Abdülhamid'in gövdesi çok büyüktü diyor. Tam bunun altına kadar geldi ama diyor uzaktan bakılınca Kanuni daha yukarıda gözüküyor diyor tepede. Ama Abdülhamid'in diyor cüssesi çok fazlaydı. Çünkü 33 sene dağılan bir imparatorluğu korudu ve İslam Birliği denilen o güzel mefküreyi hayatına meczetmişti kendisi. Bugün de görüyoruz değil mi? İslam Birliği olmadan ne kadar garip ve yetim olduğumuzu görüyoruz. Bunun daha izahı yok. İşte bir şeyler yapılıyor.